Derin, neredesin? Buradasın. Derin, senin sihirli dolabına bakalım mı? Hadi bakalım. Sihir Derin'in sihirli dolabına bakacağız arkadaşlar. Bakalım neler var Derin'de. <gasps> Bak unicorn elbise var. Değil mi böyle?
Evet.
Prenses var.
<laughs> Giyeceğim.
Ee, şu an evet en abartılısı onlar değil mi anneciğim?
Hı hı.
Evet. Önce hangisini giymek istiyorsun?
La la. Şöyle.
Ha, prenses mi?
Evet.
Tamam.
Bu.
Dur bakalım çıkaralım.
Tamam.
Derin'in sihirli dolabından ne çıktı?
Şöyle.
Evet, prenses elbisesi çıktı. O zaman hemen giyinelim. Tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, Derin prenses elbisesini giydi. Çok yakıştı, çok güzel oldu değil mi? Hadi bakalım podyumda yürü Derin.
Sunshine.
Çok güzel oldu ama sana değil mi?
Hı hı.
Evet, benim sana şu an puanım on üzerinden on.
Sen de giyecek misin bunu?
Aa, bana olmaz ki o.
Hı?
O sana göre, bana nasıl olsun?
Hı?
Aa, bana olmaz ama anneciğim.
Hı?
Burası senin dolabın, değil mi? Senin dolabında şu an podyum yapıyoruz. Değil mi?
Tamam.
Evet. Hadi bakalım yürü odana doğru. Evet. Şimdi hangi elbiseyi giymek istersin? Bakalım.
Hmm. Pink.
Aa, bu mu? Bu neymiş bakalım? Oo, unicorn.
Şimdi çıkartalım.
Evet. Şimdi üzerindeki elbiseyi çıkaracağız.
Şimdi bu mu?
Ve bunu giyeceğiz. Evet. Çok heyecanlı mısın?
Evet.
Ay çok güzel bu da. Tamam o zaman. Bunu giyip geliyoruz arkadaşlar. Efendim?
Ben de giydim arkadaşlar.
Evet, Derin giydi. Dön bakalım ya. Çok güzel oldu bak bu da. Evet, ay arkası da çok güzel. Ama biz ne unuttuk Derin?
Hı?
Ne unuttuk?
Taçı.
Tacı unuttuk. Hadi gel takalım bakalım. Tacı da takalım, nasıl olacak? Oldu mu?
Hı hı.
Bakayım. Hı. Bakayım. Evet, tacı takınca dur ama çok geride olmuş tacın, değil mi?
Hı hı.
Şimdi hadi. <laughs> Sen de yardım et. Evet. Heh, şimdi oldu. Oldu. Tamam. Bakalım. <gasps> Dön bakalım ya. Dön dön dön. Ne kadar tatlı oldun. Ne kadar güzel oldun ya. Hadi bakalım. Şimdi podyuma alalım seni Derin. Aa, düştü mü?
<laughs>
Yine mi? Niye düşüyor? Evet, şimdi ben taktım tacını. Çok güzel oldu. Hadi gel seni podyuma alalım Derin.
Evet evet. Hadi gel bakalım.
It's your time, do it right. Come on. In the day or in the night. Don't be shy, you can try. They can never take your pride.
Ben de beğendin mi?
Put 'em up, you're enough. You can battle through the rough. It's a movement, so lead it. Cultivate it and feed it. Let them say what they want, but never believe it.
Sen de beğendin mi?
You do you, they do them.
Evet kelebek gibi oldun.
But love wins.
Evet.
Çok tatlı oldun gerçekten. Hadi gel odana doğru yürü bakalım. Evet. Evet, koşuyor Derin. Koşuyor. <laughs> Değil mi? Bak bu da çok güzel oldu. Buna puanım eee, on üzerinden yine on veriyorum. Çünkü çok güzel oldu. Bu elbisen de çok güzel, değil mi?
Hı hı.
Evet, tam bir prenses kız gibisin.
Hı hı.
Evet, şimdi hangi elbiseni giyelim Derin? Gel bakalım. Ee, Derin düşünüyor şu an. Hangi elbiseyi giymek istiyorsun? Hmm. Bak böyle bir, ay düştü. Böyle bir elbisen de var. Bak, ay. Bu da, bu da çok güzel. Değil mi anneciğim? Evet.
Babam almış.
Evet, baba aldı tabii ki de. Bunu da giyelim mi?
Hı hı.
Tamam o zaman.
Çıkartalım.
Evet, onu çıkartalım ve bunu giyelim arkadaşlar.
Evet.
Hadi bakalım. Evet, bu elbisemizi de giydik. Kalk bakalım ayağa, ona da bakalım. Dön bakalım. Dön, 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 dön. Ay çok güzel oldu. Dön, dön, dön. Dön bebeğim, dön. Çok güzel oldun. Bakayım. Evet, şimdi podyuma doğru alalım seni Derin. Gel. <laughs> Derinin çok hoşuna gitti. Bak bakalım aynadan kendine, beğenecek misin? Fırfırlı elbise bu, değil mi? Değil mi Derin?
Hı hı.
Fırfırlı. Dön bakalım, dön dön dön. Güzel dön bakalım, dön dön dön. Ay fırfırların da çok güzel oluyor. <laughs> Evet, bunu da çok beğendik.
Hı hı.
Değil mi? Bu kadar yeterli.
Evet.
Değil mi Derin?
Ben bunu çok sevdim.
Evet. Evet, çok güzel elbise çünkü. Sana da çok yakıştı. Pullu, pullu, parıl parıl parlıyor. Değil mi? Fırfırı da çok güzel anneciğim, değil mi?
Hı hı.
E, Evet, o pul onlar. Evet, gel bakalım yanıma.
Merhaba, oraya unutmadım bebek.
Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ben hoşçakalın.
Hoşça kalın. Aldık bak, bir sürü Haribo aldık sana.
Tabii de.
Başka ne alalım sana? He?
Um,
Bunlardan da mı alsak acaba?
evet.
Evet, hepsinden alalım. Değil mi?
Hadi.
Bak Haribo. Bundan da alalım mı marshmallow?
Evet.
Evet, marshmallow da alalım. Ee, Ee, Haribolardan alalım mı?
Ee,
Hangilerinden alalım? Bir sürü mü alsak acaba? He? Bir sürü mü alsak acaba?
Evet.
Evet. Başka? Başka? Ha, yılan da alalım. Dur, yılan da alalım. Haribo. He? Al bakalım. Al bakalım. Atıyorum. Üstüne atıyorum. Oley. Sen ne aldın? Bonibon mu aldın?
Evet.
Wow. Yiyecek misin bunları?
Yok.
Aa, ama açmayalım. Bak yumurtalar da orada. Koş yumurtalara bakalım. <laughs> Evet. Bir sürü yumurta var. Dur bakalım, ablalar alsın da öyle alalım biz de. Tamam mı anneciğim? Evet bakalım. Bir sürü gördün mü?
Evet.
Evet. Dur bakalım.
Onlardan alsak ya.
Evet, bunlardan mı alalım?
Evet.
Bakalım. Bugün çılgınlar gibi yumurta.
Bu
Yumurta. <laughs>
iyi oldu ama.
Evet. Bir sürü oldu. Değil mi?
Evet. Evet.
Evet bak bir sürü yumurta var buralarda, gördün mü? Sen bunların hepsini nasıl yiyeceksin acaba?
Bayağı
Hii, bak boşalttık burayı. Sen bunların hepsini nasıl yiyeceksin Derin?
Bu yiyeceğim bebeğe.
Hı? Aa, gerçekten mi ya?
İyi. Evet.
Başka başka başka. Başka <laughs> başka ne alsak acaba?
Evet bunlardan.
Bak çikolatalar da var. Hep Haribo aldık. Hep hep. Bak. <clears throat> Bunlardan da alalım mı? Tamam, bundan da alalım o zaman. Tamam mı? Evet. Ay arabayı abur cuburla doldurdun Derin. Değil mi? Ay iki tane de bundan mı alsak? Ben bunları da çok seviyorum. Bak bunlar da çok güzel. Değil mi? Alalım mı bunlardan da? Alalım. Sepeti doldurduk Derin. Abur cuburla doldurduk. Değil mi anneciğim? Evet. Bak bunlar da var. Değil mi? Wow. Bak bunlardan da alalım mı?
Evet.
Evet. Hadi onlardan da alalım. Bak cipsi de alalım. Tamam mı?
Evet. Evet.
Evet. Çok sevdin mi bunları?
Evet. Bunu da.
Evet ben de ama çok Haribo aldık Derin. Bu kadar Haribo yeter. Yumurtayı da çok aldık. Bak gördün mü? Evet.
Yok.
Bak bundan da alalım.
Evet.
Oo, Nesquik de alalım Derin. Tamam mı? Evet. Başka başka. Evet.
Oo, mini yumurtalar. Mini yumurtalar var bak.
Evet.
Bunlardan da almamızı ister misin?
Evet.
Tamam, bunlardan da alalım. Tamam. Evet, mini mini yumurta.
Evet.
Bakalım başka neler alabiliriz sana. Şimdi arıyoruz. Oo, dinozor var bak, dev dinozor var orada, gördün mü? Oo, dinozorun dinozorun içinde cipsiler var. Derin. Gördün mü? Evet. Sevdin mi anneciğim? Bak ağzının içinde de cipsi var. Ağzına bak. Ağzına bak. Aa, ağzında da cipsi var. Gördün mü? Evet.
Yok.
Evet ya. Bakalım başka neler bulabiliriz Derine. Derine başka neler alabiliriz? Derin sepetini doldurduk gerçekten, inanamıyorum ya.
Evet, çok anlatıyor.
Bak burada da bonibon. Bak bonibonlar var burada. Gördün mü?
Evet.
Evet. Bakalım bonibon. Gördün mü? Hadi bunları da alalım. Tamam mı?
Hı hı.
Evet, hepsini alalım Derin. Çok güzel. Gerçekten. Bakalım başka neler var.
Bunlardan alalım mı?
Onlardan aldık ama Haribo aldık. Yeter, değil mi?
Hı hı.
Haribo çok aldık.
Hı?
Haribo çok aldık.
Evet.
Evet. Yumurtayı da çok aldık.
Bunlardan alalım mı?
Bakacağız şimdi.
Tamam.
Evet. Bakalım. Hmm. Başka ne alabiliriz? Aa, oraya da var. Bak. Oraya sen çok seviyorsun. Bak oraya da çok güzel. Değil mi?
Hı.
Bundan da alalım mı?
Evet.
Tamam, ondan da alalım anneciğim. Evet. Derinin bütün sevdiği her şeyi alma challenge yapıyoruz. Derin ne isterse onları alıyoruz. Değil mi Derin?
Evet, evet.
Evet. Ne isterse onları alıyoruz. Bakalım.
Bunlardan alalım mı?
Neyden?
Bunlardan.
Bunlardan mı?
Evet.
Bakalım.
Dur bakalım.
Evet. Sakız mı istiyorsun? Bakalım bakalım bakalım. Bak böyle küçük küçük. Çok güzeller. Evet bak.
Bu da ama çok seviyorum.
Bak böyle. Evet, bunlar da çok güzel. Böyle karpuza benziyor.
Evet.
Bak boncuk boncuk yeşil yeşil ya. Ne kadar güzel. Değil mi anneciğim?
Ben bunu küçük küçük çok seviyorum ben de.
Evet, ben de çok seviyorum. Ben de çok seviyorum.
Evet, ben de.
Ay bak burada da Nutellalar var.
Seviyorum bunları.
Evet, ben de çok seviyorum anneciğim.
Evet.
Sağlığa zararlı ama gerçekten çok seviyoruz, değil mi?
Evet, çok harika.
Evet, çok aldık ha.
Evet.
Bunlardan da mı alsak acaba ya? Bunlardan da mı alsak acaba Derin? Bak, bundan da alalım.
Hı hı.
Bakın arkadaşlar, doldurduk sepeti ya. Derin de bir sürü şey istiyor. Yeter mi bu kadar?
Evet.
Yeter mi kızım? Hı?
Yok gitmez.
Yetmez mi?
Evet.
Aa, marketi mi alacağız Derin?
Evet.
Hayır. Marketi mi alacağız?
Evet.
Ay arkadaşlar, Derin'i durduramıyorum. Her şeyi almak istiyor. Ne yapacağım ben? Ben nasıl çıkacağım buradan? Hiç bilmiyorum gerçekten. Evet, bakalım. Buralara da bakalım. Neler var? Neler var? Hı hı. Evet. Başka ne istiyorsun anneciğim?
Hmm. Bunlardan.
Bunlardan da mı istiyorsun?
Evet.
Tamam hadi. Sana üç tane kraker alalım. Tamam mı?
Hadi bakayım.
Allah'ım sepet. Sepet doldu. Derin.
Evet.
Ne yapacağız? Sepet doldu.
Evet.
Gerçekten ya. Neyse. Buralara hiç girmeyelim artık.
Aa, burada ne var?
Kuru yemiş falan. Ne istiyorsun?
Burada. Bak burada var. Aa, hadi oraya gidelim.
Tamam, oraya bakalım o zaman. Olur mu?
Belki bakalım.
Evet. Bakalım neler var. Değil mi? Marketi aldık Derin.
Hı?
Marketin hepsini aldık Derin.
Evet, çok aldım.
Evet. Hepsini aldık ya.
Evet ya.
Gerçekten kovacaklar bizi.
Bunlardan aldım mı?
Bunlardan da mı alalım? E hadi bunlardan da alalım o zaman. Oo, bir sürü çikolata alalım. Tamam mı?
Hı?
Evet, bir sürü çikolata alalım. Tamam mı kızım?
Hı?
Wow. Doldu vallahi, sepet doldu Derin. Sana yer kalmayacak birazdan. Değil mi anneciğim?
Hı?
Evet, hadi bakalım, bu kadar yeterli mi?
Hı?
He? Evet, bu kadar yeterli. O zaman başka bir şey almıyoruz, tamam?
Ya.
Ama yeter.
Hı?
Yetmez mi? Ama çıkamayacağız yoksa marketten. Çıkamayacağız. Ne yapacağım ben? Sepeti de doldurduk.
Değil mi Derin?
Evet.
Evet. En çok hangisini yemek istiyorsun? En,
Um, bunu.
en çok onu mu yemek istiyorsun?
Yok.
Sabırsızlanıyor musun?
Ee, bunu.
Ne o?
Bunu.
He.
Yok.
Tamam, bonibon işte.
Ee, bunu.
Bonibon.
Bunu.
He, sakız mı?
Evet.
Tamam. Ama bekle, sonra açalım, tamam mı? Önce kasaya gidelim. Tamam mı kızım?
Tamam. Tamam.
Evet. Hadi bakalım.
Yok ki.
Hı?
Kaça.
Evet.
Bak karpuzlu.
Evet, o karpuzlu galiba anneciğim. Evet, bu kadar yeter. İstediklerini aldım. Değil mi anneciğim? Evet.
Bunlardan alalım mı?
Ama bunlar sana göre değil ki. Bunlar hep asitli içecek. Sana göre değil. Değil mi? Asitli içecek ama anneciğim. Asitli içecek. Değil mi? Evet. Ama ben sana portakal suyu sıkıyorum evde. Değil mi? Sen çok seviyorsun.
Evet.
Evet.
Bunlardan alalım mı?
Evet arkadaşlar, ben şimdi bir kasaya gideyim. Oradan sonra artık görüşürüz. Bak, yılbaşı hazırlıkları başlamış anneciğim. Ağacı gördün mü? Evet. Çok güzel, gördün mü ağacı? Evet. Yılbaşı hazırlıkları başlamış. Ay ay. Çok güzel. Evet, gerçekten baksana. Ağaç. Gel bakayım bu tarafa. Burada ne varmış? Ay bak, hediyelikler varmış buralarda. Hediyelikler varmış anneciğim, gördün mü ya? Ay mumlar var. Ee, adam var. Zencefilli kurabiye adama benziyor. Bak burada da peluş aa, oyuncaklar var. Baksana. <laughs> Gördün mü? Evet. Evet, ben de çok sevdim ya. Bak yukarıda da şemsiyeler var, gördün mü? Bak. Aa, şemsiyelere bak. Ya. Şimdiden başlamış herkes. Bak yılbaşı hazırlığı bunlar. O da çok güzel. He? Çok güzel. Tıp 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 tıp. Kurbağa mı dedin sen? Aa evet, kurbağaymış gerçekten ya. Kurbağa. Ne var? Kedi. <laughs> Kedi.
Kedi miyav.
Evet. <laughs> Miau.
Burada.
O ne? Ay, o da çok güzel. Sarılıyor musun? Sen tam bir peluş oyuncak hastasısın.
Uy.
Ay düştü, nazar değdi kızıma ya. Değil mi?
Hı hı.
Peluş. <laughs> Hadi gidelim anneciğim artık. Tamam mı?
Hadi.
Alışverişimizi de yaptık. O ne, balık mı?
Evet.
Evet.
Hadi alışverişimizi de yaptık. Değil mi?
Hadi.
Hadi bana bak bakayım. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Değil mi Derin? Hadi bay bay yapalım arkadaşlara.
Bye bye.